Evet arkadaşlar. Yeniden geldim. Yamayı yaptım iki dakikada hemen. Evet.
Boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put
Burada ne dediğini tam bilmiyorum ama yamayı yapmış oldum.
Fazbear.
Evet, bu sahneyi zaten görmüştük. Ama geçemiyor mu ben bu sahneyi? Ha. Tamam. Evet, sahneyi direkt geçtim. Güvenlik kamerası istediğiniz zaman Fazbear'inizi açarak güvenlik kameralarınıza istediğiniz zaman. O neydi oğlum? Evet. Safe mod aldı kendini. Freddy'yiz herhalde. En son çünkü aynadan görmüştüm. Evet gördüm kanka yorumunu. Oğlum harbi mi lan? Ağlayan çocuğu gördüğü için mi?
Showtime is ready.
Şov zamanı geldi mi? Arıza yaşıyorum. Şarj döngüsü tamamlanmadı.
The cycle is not complete.
Çeneni kapatacak mısın?
Shut up!
Who said that?
Bunu kim söyledi? Yaptım.
Down here.
Down where? I still do not see you.
Nereye?
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Gregory.
Stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and pinatas. It is not a safe play area.
E, Freddy'den çık dedim.
There you are.
Oğlum her çıkışta böyle mi yapacak?
Scanning complete. How odd. Your guest profile is unknown to me. Who are you?
Lan ben Gregory'yim.
Uh, I'm Gregory.
Gregory. I will notify the main office.
Ne oluyor?
Connection error. I cannot connect to the main network.
It's her. She cut you off. She's not going to let you call for help until she finds me.
Who? Who is looking for you? Your mother?
Shh! I hear footsteps.
Ayak seslerimi duyuyorum. Pencereden dışarı bakıyorum.
Hmm.
Güvenlik görevlisi o yardımcı olabilir.
No, no, I don't trust her.
Why not?
Bu kim oğlum?
I don't know who she is, but she's trying to get me. Isn't there some other way for you to communicate with me besides talking so loudly?
Take this. It is a novelty Freddy.
Oğlum o Erdem lan, Erdem. Freddy'den Fazbear'i alma. Şimdi Freddy, aha. Oğlum bu ne lan? Puppet'ın şeyi gibi. Aha. Fazbear. Bu saati biliyorum.
What was that?
I'm sending you an encoded message.
Evet.
It is me, Freddy. I will escort you to the main entrance. However, I am unable to Leave this room. You should have no problem. There is a button on the wall that will open the door to the
Tamam ya. Fazla çalıştım. Harita gözükmüyor. Ha, görev. Düğme bul. Hemen tamam. Ee, düğme buldum. Şimdi bir böyle bakınca düğme nerede olur? Freddy'nin içinde olur. Freddy'nin içine giremiyorum zaten. Hmm. Bu mu? Evet, buymuş. Şimdiki görev Freddy'yi odasından çıkarın.
There is an open area entrance.
Ya gel şuraya. Buradan mı gideceğiz?
On the outside.
Ha, burada açılmış ya, ben görmedim. Bu ne? O ne demişti? Basılı tut, talimat kartını kapat. Bas veya basılı ilerlemenizi kaydetmek için biraz zaman alır. Bu yüzden gözünüzü dört açın. Oğlum bu ne lan? En son kaydet. Evet diyeyim. Evet. Ee, bunun üzerinden çıkacağız herhalde. Eğildim. Ben şimdi oyun diyorum. Bu geceki performans mükemmeldi. Teşekkür ederim. Aha. Roxy. Bu kendini mi övüyor lan? Başka kimsenin kuyruğu yok zaten. Neyse. Buradan gidelim bari. Başka yerden zaten gidilmiyor. Freddy zaten Vent'ten gideceğimizi söylemişti bize. Sesler geliyor ama burada bir şey yok. Buradan gideceğiz. Aha, bu ne lan? Hmm. Aha, Roxy mi alıştırma yapıyor? Ha, Chica'ymış lan bu. Vay, Chica'ya bak lan. Çok güzel çalıyor yalnız. Neyse. Oğlum annen baban Stumble Guys oynuyor mu lan harbi? Evet. Bayanlar ve baylar, ziyaretin umarım programın keyif almışsınız. Ve Freddy ekibi oldukça yorgunlar ancak birkaç günlük planı bakımdan sonra geri dönecekler. Lütfen binanın önüne doğru ilerleyin. İlerleyelim. Burada size yeni gözlükler, biraz ücretsiz soda doldurma kuponu verilecek. Kanka kimse yok, bu kimin diyor?
Evet. Şimdi. Madem öyle dur. Biz şimdi ne yapacağız? Freddy'ni odasından çıkaracaktık. Doğru. Freddy'nin odası burada. Sahne arkası kartı geri. Ha. Ee, bunu nereden bulacağım ben? Oğlum bu eski sahne değil mi lan? Ona çok benziyor yalnız eski sahneye. Neyse. Ee, Freddy'nin odası bu. Heh, tamam, buradan çıkaracağım büyük ihtimalle. Başka yer yok çünkü.
The stupid door won't open.
Aptal kapı açılmıyor. Kapıyı açmak için fotoğraflı geç kartına ihtiyacım var. Zaten bir tane olduğunu sanıyordum.
Apologies, I assumed you had one already. Well, you should be able to find
Market girişinde bulabilirsiniz. Bir Freddy fotoğraf kartı. Tamam. Market girişi nerede? Bu neymiş? Ana. Oğlum tuşta soru işareti falan var. Buranın bir gizemi vardır büyük ihtimalle de. Hiç uğraşmayacağım şu an. Sadece şu görevleri yapmak istiyorum. Aleykümselam kanka. Hoş geldin. Like atmayı unutma. Şimdi bir daha bakalım. Tamam. Burada Chica var. Market girişi şu tarafta mı? Aa oğlum. Bu ne lan? Burada Shadow Bonnie var. Çok iyi şeyler gelmiş. Bu ne lan burada? Nightmare Balloon Bonnie. Başka bu ne? Shadow Bonnie. Oğlum. Aşırı çok detay var. Gerçekten güzel bir oyun bu arada. Yani şu anlık güzel ilerliyor. Gene sahne arkası kartı. Biz buradan nasıl çıkacağız kardeşim ya? Burada sahne arkası kartı yok. Bu ne? Ee, buradan gidelim bari. Oğlum onun burası mı? Gene sahne arkası ya. Şimdi buradan gideceğiz yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Freddy gerektir. Gereklidir diyor. Freddy gereklidir. Ben Freddy'yi nereden bulacağım? Freddy orada ama çıkartamıyorum işte. Ha bu ne lan? Oraya da gidemiyoruz. Ha gittim. Yok, buralar full süs arkadaşlar, bir boka yaramıyor. Çıkamıyorum. Öyle bir şey var mı? Kanka ama ben giremedim. Biliyorum da Freddy'nin içine girmeyi ama nedense giremedim. Freddy de burada amına koyayım. Neyse durun iki dakika. Bekleyin.